Herkese merhaba. Bugünkü videomda size YouTube'da, daha doğrusu BookTube'da çok popüler olan Midyear Book neydi? Mid-Year Freak Out Book Tag dedikleri, hani böyle yılın ortasına geldiğimizde kendimize sorular sorduğumuz, kendi okuma tarihçemizle o yıla ilişkin hesaplaştığımız ve yılın ikinci yarısına ilişkin hayallerimizi, planlarımızı, hedeflerimizi paylaştığımız sorulardan oluşan bir etiket bu. Böyle ben YouTube'a ilk başladığım yıllarda, işte bundan 8, 9, 10 sene önce bu taglemeler çok meşhurdu. Yani hani şeydi, siz bir etiketi alıyorsunuz, soruları cevaplıyorsunuz. Sonra da videonun sonunda diyorsunuz veya açıklamalar kısmında şu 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 kanalları etiketliyorum diyorsunuz falan. Sonra bu tagleme işleri kalktı, bitti. Ama ben bunu bir de bunun yıl sonu versiyonu var. End of Year Book Tag diye. Bu ikisini çok seviyorum. Çünkü böyle bir kendi kendinizle iç hesaplaşma gibi oluyor. Şimdi burada da bir 7-8 tane soru var. Soruları ben aşağıya da bırakırım. Siz de isterseniz kopyalarsınız, kendi cevaplarınızı yazarsınız altına yorum kısmında. Orada da ayrı bir sohbet başlatırız. Bir önceki videom olan kitap kulüpleri videomda gerçekten çok güzel bir sohbet döndü yorumlar kısmında. Yorumların canlı olmasını çok seviyorum. Hani mümkün olduğunca hepsine cevap vermeye de çalışıyorum. Bence bu videoda yorumları diri tutacak bir içerik sunacak size. O açıdan birazcık heyecanlıyım. Şimdi ilk soru, bu yıl okudukların içinde en sevdiğin kitaplar. Tabii buna hani tek bir cevap da verebilirsiniz. Birden fazla da olabilir. Şimdi ben düşündüğümde aslında 3 kitap çok öne çıktı bu yıl benim için. Bunlardan ilki Ayn Rand'ın Hayatın Kaynağı kitabıydı. Şimdi yıla başlarken 50'den önce 50 kitap diye, hani 50 yaşımdan önce kütüphanemde zaten yer alan ve mutlaka okumak istediğim 50 kitap diye bir liste yaptım. Ve her ay rastgele bir şekilde o listeden kitaplar seçiyorum. Ocak ayı için çıkan kitap buydu. Bu çıkınca Kitapoli'ye de koymuştum yanlış hatırlamıyorsam. Instagram'daki kitap seçme oyunum benim Kitapoli. Başka arkadaşlar da eşlik etmek istediler ve şöyle hacimli bir kitap. Ocak ayında kaldı ki kardeşim gelmişti Meksika'dan. Hani İzmir'de ailece bir aradaydık. Ama her gün 70 sayfamı 80 sayfamı okumam gerekiyordu. Her akşam herkes odasına çekildiğinde o 70-80 sayfamı okudum. Ki kitap bitsin. Yani bu kitabın İşte bu videoda konulara, yorumlara girmeyeceğim. Bir de filmi var arkadaşlar. Filmin senaryosunu da Ayn Rand yazmış. Size şiddetle tavsiye ederim. Yani bir kitap ve bir filmin bu kadar birbirini tamamladığı başka bir eserle ben şu an karşılaşmadım. Vardır muhakkak, ben denk gelmemişimdir. Tabii burada yazarın hem kitabı hem de filmin senaryosunu yazması çok etkili. Sözün özü çok hacimli bir kitap ama benim büyük keyif alarak nizami bir şekilde okuyabildiğim, gruptaki çoğu arkadaşın da bir ay gibi bir sürede bitirebildiği bir kitap. Dolayısıyla yıla böyle güçlü bir metinle başladım ki bunu bana 2016'da bu Gordion'daki Ada Kitap Evi'nde bu vardı. O zaman daha Pegasus tekrar basmamıştı Ayn Rand kitaplarını. Bu kitabın baskısı tükeniyordu. Ebru Aykaç bunu al, okuyacaksın okuyacaksın diye diye zorla aldırdı. Arkadaşlar 30 liraya almışım bu kitabı ben 2016'da. Okuduğum yıl 2025 oldu. Rafta da demlendi biraz. Yılın bence en kuvvetli metni buydu başlarken. Sonra okuduğum ve beni böyle ters köşe eden, beklediğimden daha fazlasını bulduğum, hani pozitif bir beklentiyle girdiğim ama okurken böyle coştuğum, çağladığım bir metin Ahmet Büke'nin Kırmızı Buğday kitabı oldu. Bu kitabı seveceğimi biliyordum. Bir Egeli olarak zaten pozitif ayrımcılıkla metne yaklaşıyordum. Ve okurken de öyle oldu gerçekten. Elimden bırakamadım, bitmesin istedim. Ahmet Büke'nin hem İzmir'deki hem Ankara'daki söyleşilerine katıldım kitabı okuduktan sonra. Bu kitabı Ağustos ayında başlayacak Kitap Ağacı Devri Alem Kulübü'nün ilk kitabı yaptım. İlk kitabımız hep Türkiye'den oluyor çünkü. Ahmet Büke'yi de inşallah Eylül başında Zoom üzerinden konuk ederiz diye düşünüyorum. Daha kendisiyle konuşmadım ama ayarlarız diye düşünüyorum. Gerçekten yazarın şimdiye kadar yazdığı en uzun metin ve zannedersem en uzun süre araştırarak yazdığı metin. 4 yılın üzerinde bir süreye ayrılmış. Askeri araştırma var, tarihi araştırma var, ekonomik, sosyolojik her açıdan bakıyor ve Batı Anadolu'nun Osmanlı'dan başlayarak Çanakkale Savaşı dahil, Birinci Dünya Savaşı, yani Çanakkale Savaşı da onun bir parçası zaten ve Kurtuluş Savaşı'nı ele alıyor. Bu arada bu bölgedeki iktisadi değişimleri, bunun sosyokültürel hayata yansımalarını ele alan gerçekten çok boyutlu bir kitap, çok kuvvetli bir metindi. Bu bittiğinde ben tekrar başlamak istedim bu metne. Fakat dedim ki okunacak onlarca yüzlerce kitap var. Bir de sen bunu Devri Alem Kulübü'ne alıyorsun zaten, o zaman da okursun deyip bıraktım. Ama tabii ki çok çok sevdim. Şiddetle tavsiye ederim.
Hiç Ahmet Büke okumadıysanız ama ilk okuyacağınız kitap bu olmasın. Öykülerinden birini okuyun. Yani Kumru'nun Gördüğü veya Alnı Mavide'yi okuyun. Sonra Deli İbrahim Divanı'nı okuyun. Sonra Kırmızı Buğday'ı okuyun derim. Sonra okuduğum bir başka kitap yine bende bitirdim ve tekrar okuma isteği uyandırdı. Ya bu sene oluştu bende. Yani sizde hiç oluyor mu bilmiyorum. Yani bir metni okuyorsunuz, okurken çok seviyorsunuz. Bitmesin diye yavaş yavaş okuyorsunuz. Bitiyor. Hani böyle şey değil. Ay şimdi bunu hiç okumamış olanlar çok şanslı. Şahane bir metin okuyacak gibi bir şey var. O var tamam ama onun dışında diyorsunuz ki doymadım, baştan başlayayım. Kırmızı Buğday'da bunu yapamadım. Kendimi frenledim. Sonra bir başka metinde ben buna yine denk gelince dedim ki hayır, ben <laughs> bu sefer bunu baştan okuyacağım. Bahsettiğim kitap Milan Kundera'nın Ölümsüzlük kitabı. Ölümsüzlük aslında ustalık eserlerinden Milan Kundera'nın. Milan Kundera'ya apayrı bir video düşünüyorum. Yani Gülüşün ve Unutuş'un kitabı, Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği ve Ölümsüzlüğü birlikte anlattığım bir video planlıyorum. Ölümsüzlük öyle bir metindi ki yani beni çok düşündürdü, başka metinleri çağrıştırdı. Böyle acayip çok farklı bir edebi tat verdi bana. Sonrasında bitti kitap. Toplantısı vardı. Milan Kundera külliyatını biz İlknur Hanım'ın eşliğinde kurmacayı kurcalamak grubu olarak okuyoruz Instagram'da. Toplantısı oldu Ölümsüzlüğün. Sonra ertesi gün, yani toplantıdan bir gün önce bitirdim. Toplantı oldu. Ertesi gün tekrar başladım. Sonra kitabı bir daha okudum. 2 kere <laughs> okudum bu kitabı bu yıl. Çok büyük lezzet aldım. Yazarın kitabın içinde kullandığı diğer yazarlar, Goethe önemli bir karakter mesela bu metinde. Bu çok hoşuma gitti. Yani başka yazarların, işte Hemingway gibi, Goethe gibi, işte Beethoven gibi karakterlerin hani çok fazla araştırma yaparak yazdığı bir kitap bu Milan Kundera'nın. Metinde doğrudan yer alması böyle tanıdıklarla karşılaşmış gibi hissettirdi beni. Burada da gene bir es vereyim, diyeyim ki hiç Milan Kundera okumadıysanız okuyacağınız ilk kitap Ölümsüzlük kesinlikle olmamalı. Hani ben bu Milan Kundera külliyatı okumalarına ortadan girdim. Gülüşün ve Unutuş'un kitabıyla başladım. Sonra Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği, sonra da Ölümsüzlüğü okuduk. Tavsiye edilen kitaplardan bir başkası Şaka. Yani Şaka'yı veya Gülüşün ve Unutuş'un kitabını okuyarak başlasanız daha iyi. Bence bu Kundera'nın en kuvvetli metni. Daha okumadığım kitapları var ama öyle hissediyorum. Dolayısıyla hani bir yazarın En ustalık eserlerinden birini ilk okumaktansa daha acemice olduğu ya da yazarlık hayatında başlangıcında yazdığı eserlerden başlamak bazen daha güzel oluyor. Kundera'da bunu kesinlikle öyle tavsiye ediyorum sizlere. En çok sevdiklerim bunlardı. Ben de hayal kırıklığı yaratan veya aradığımı bulamadığım kitaplar nelerdi yılın ilk yarısında. Onları gösteremeyeceğim size çünkü bir kitap olmuyorsa direkt çıkıyor bu evden. Yani hiç saklamıyorum. Direkt ya sahafa veriyorum ya bir okula bağışlıyorum. Bunlar sahafa gitti. Zaten ikisi şeydi. Ha pardon, biri sahafa gitti, biri kızlarda, biri de dijitaldi zaten. Şimdi ilk kitap Ayı. Bu Harfa kitaptan çıkmış bir kitaptı. Marian Engel'in kitabı. Ayı, bir ayı karakterimiz var, bir de kadın karakterimiz var. Bunlar Kanada'nın kırsalında bir aradalar ve yakınlaşıyorlar diyeyim. Yani burada cinsel yakınlaşma da var işin içerisinde. Hayal gücü de var tabii ki. Hani ben şey değilim, kitaplardaki cinsel içeriklere, buradaki çeşitliliğe, hani bunun sınırı şurada başlar, burada biter gibi limit şeylerim yok. Yani katı kurallarım yok. Ama bu metin beni rahatsız etti. Aslında güzel açıklamış, anlatmış bence olanı. Ama nasıl anlattığı değil de ne anlattığı sanırım bana biraz fazla geldi. O yüzden bir keyif alamadım. Kısa bir metindi zaten. Okuduğum diğer kitap bu neydi? Bir şey Akbar. Unuttum yazarın adını. Bizde Şehit olarak çevrildi. Hangi yayın evinden çıktı takip etmedim. Ben Martyr diye orijinal metnini başladım ve bu bitirmediğim bir metin benim. Çünkü biraz fazla Amerikanvari geldi. Hani böyle bu Amerika'daki çeşitlilik için sanki bir şey var, böyle checklist var da yazar bu checklistin her birine o tikleri atmış, o sayede de güzel bir kitap ortaya çıkmış gibi. Buradan neyi kastediyorum? İşte dini çeşitlilik, işte Müslüman karakter ama Hristiyanların arasında işte ırksal çeşitlilik, işte Araplar, Amerika şeyler, hani Amerika'daki farklı backgroundlardan göç edip gelmiş insanlar, işte cinsel eğilim çeşitliliği vesaire. Şimdi bunların hepsini metne serpiştirmiş ama başta kuvvetli başlayan metnin sonradan dağıldığını gördüm ve %60'tayken kitabı bıraktım. Sonunu merak etmedim. Sonunu sonra Ebru Aykaç bana anlattı. Hiç de pişman olmadım bıraktığıma diyeyim. O tamamını okumuştu kitabı.
Şehit öyle bir tecrübe oldu benim için. Ve yine beni aşırı zorlayan, böyle <laughs> ne okuyoruz biz diye boynumu sıkan bir metinde bir bilim kurgu metni oldu. Kim Stanley Robinson'ın Kızıl Mars kitabı oldu ki bu bir üçlemenin ilk kitabı. 600 küsür sayfalık bir kitap. Bir kitap, bilim kurgu kitabı, bilime fazla boğulduysa ben sıkılmaya başlıyorum. Hani belki bir bilim okumadım veya mühendislik okumadığım için, hani sosyal bilimler, iktisadi bilimler tarafına daha meylettiğim için burada inanılmaz bir araştırmayı yazarın ortaya koyduğu çok doğru. Mars'la ilgili, Mars'ta yaşamla ilgili yazdığı dönemi düşündüğümüzde elindeki kaynaklar da daha sınırlı tabii. Fakat o kadar uzatılmış ki yani ben aradığım şeyi bulamadım. Hani burada şey var bu kitapta. İnsanların bir kısmı gidip Mars'ta yaşamaya başlıyor. Dolayısıyla orada yepyeni bir sosyal statüler oluşuyor, sınıflar oluşuyor. İşte ülke mi olacaklar, kimler gidecek, yani hapishanedeki insanlar mı gitsin, akıllı insanlar mı gitsin, dünyadaki topluma zarar verenler mi gitsin, o hepsinin bir karışımı mı gitsin, gidenler orada nasıl düzen kursun falan. Aslında burada çok güzel bir şey var, materyal var ele alınabilecek. Fakat bunun ben biraz fazla bilime boğulduğunu düşünüyorum. O yüzden de bitirdim metni. Fakat ikinci ve üçüncü kitabı okumak için içimde herhangi bir istek oluşmadı. Ama diğer taraftan da Kim Stanley Robinson benim merak ettiğim bir yazar olduğu için bu yıl içinde gidip onun Gelecek Bakanlığı kitabını da aldım. Henüz okumadım fakat Kim Stanley Robinson'dan vazgeçmiş değilim diyeyim. Planlarımızın neresindeyiz 2025'te? Şimdi benim ilk planım neydi? Her ay bu 50'den önce 50 kitabımı okumaktı ne çıkıyorsa. Burada 6'da 3 yapmışım, 3 yapmamışım. Bu çok iyi değil yani %50'de kalmışım. 50 çeşit etkinliğe katılmaya çalışınca her okumak istediğiniz kitabı o etkinliklere uyduramadığınızda sıkıntı oluyor işte. Bir de benim 50'den önce 50 kitaplarımın çoğu hacimli kitaplar. O da birazcık işi zorlaştırıyor. Bir başka şey, hani Goodreads'te böyle gidiyoruz şu kadar kitap okuyacağım diye hedef koyuyoruz ya, ben de hedef koyuyorum her sene. O hedef ayrı. Ama kendi istatistiklerimi de Excel'de hep tutuyorum 2010'dan beri. Ve ben ortalama bir yılda günlük ortalama 100-110 sayfa okuyorum. Yani bu hayatım çok yoğunken de böyle, öyle de şeyken, daha rahatken de böyle. Hani bunun tabii ki aylara normal bir dağılımı asla yok. Ay oluyor, ayda ortalama 50 sayfa okuyorum. Ay oluyor, günde ortalama 240 sayfa okuyorum.
2025'te ki emekliyim, daha fazla vaktim var. 95 sayfadayım günlük. Orada bir miktar geride kalmışım. 6 ayın ortalaması bu. Burayı biraz derleyip toplamam gerekiyor. Sanki yani kaç adet okudum, kimlerden okudum, ne okudum bunlar ayrı. Ama hani elimde 15 yılın istatistiği varsa ve bu 100-110 sayfa arasında oturduysa belki yılın ikinci yarısında düzelecektir. 95 dedim de 93 sayfadayım. 30 Haziran itibariyle. Orayı da biraz derleyip toplamam gerekiyor. Bir sonraki soru, yılın kalanında okumayı planladığın ve seni çok heyecanlandıran kitaplar. Ay, burada duramadım. Yani 1, 2, 3 değil 5 kitap seçtim size. Şimdi bunlardan ilki sevgili Nilgün'ün bana Instagram'dan, Nilgün Coşkun'un okumam için hedef koyduğu. Yani sen Latinleri bu kadar seviyorsun. Marios'u, Julio'su, Carlos'u, Isabel'i, Gabo'su, yani bu kadar seviyorsun ama Roberto Bolaño'yu nasıl sevmiyorsun <laughs> diye beni bir vaka çalışması olarak ele alıyor şu anda Nilgün. Ve bana Katlanılmaz Sırtmaç kitabını ödev olarak verdi. Çok o olmadı. Ben bu 2666'yı yapamadım arkadaşlar zamanında. Olmadı. Ama Nilgün de diyor ki olmamasını ben kabullenemiyorum asla diyor. O yüzden Katlanılmaz Sırtmaç'ı okuyacağım. Sonra bana ikinci Bolaño kitabımı reçete <laughs> olarak yazacak. Onu çok merak ediyorum. İkinci kitap benim bir yılı aşkın zamandır okumak istediğim ama korktuğum bir kitap. Yani korktum, şöyle korktum. Şimdi Kairos, Jenny Erpenbeck'in benim çok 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 sevdiğim bir kitap. Yani onu şiddetle tavsiye ediyorum. Herkese okusun, herkes istiyorum ve biliyorum ki kitabın çevirmeni Regaip Minareci'nin de çevirdiği onlarca Almanca metin içerisinde kendisi için özel bir yere sahip bir kitap. Şimdi diğer benim aslında çok merak ettiğim kitap yine Erpenbeck'ten Bütün Günlerin Akşamı ve gene Regaip Hanım'ın çevirisi. Bunu alıp alıp bırakıyorum, alıp alıp bırakıyorum. Çünkü bunun en temel nedeni, yani bu kadar tereddüdün nedeni ya sevmezsem, ya Kairos gibi olmazsa. Yani ben Kairos'u okuyup, yazarın başka hiçbir kitabını okumayıp bir sürü videosunu izleyip şeyi iddia etmiştim. Bu kadına Nobel'i verecekler diye iddiada bulunmuştum. Regaip Hanım'la bunu konuşmuştuk falan. Bir başka söyleşi de Kairos üzerinden Regaip Hanım'la bir söyleşi yapmıştım. Geçen seneydi herhalde. Daha ödülü almadan Kairos. Ödülü aldığı gece, Booker'da, International Booker'ı aldığı gece geçen sene benim Regaip Minareci söyleşim vardı modere ettiğim. Orada konuşmuştuk, demiştik bu kadın Nobel'i de alacak bir gün. Ama ben daha üstüne bakın bir yıldan fazla vakit geçmiş. Mayıs ayıydı çünkü. Biz Temmuz'dayız. Jenny Erpenbeck okumamışım. Yıl bitmeden okuyacağım.
Sonra Instagram'da duyurduğum bir şey var. Yeni projem var. Burada ona apayrı bir video çekip burada da mutlaka duyururum ama Eylül ayında ücretli 2 tane okuma kulübü başlatacağım arkadaşlar. Bu kulüplerden birinde Mario Vargas Llosa Külliyatı, bir diğerinde de Yukio Mishima Külliyatı okuyacağız. Hani bu kulüpler ilginizi çekiyorsa, burada ücretliden kastım şu: toplantı başına bir kahveden ucuz, bir dışarıda bir kahve içeceğiniz kahveden ucuz bir katılım ücreti ödeyeceksiniz. Canınızın istediği toplantılara katılacaksınız. Her toplantıya katılmak gibi bir zorunluluğunuz yok. Fakat sizlere her toplantıdaki en az 2 saat olmasını planlıyorum toplantıların, yazardan, kitaptan, magazini de işin içerisine katarak, iki yazarın da çok renkli hayatları var çünkü. Mümkün olduğunca fazla bilgi vereceğim. Bunlarla ilgili çok kapsamlı bir kaynak taramasını başlatmış durumdayım. Mishima'da sadece Türkçe, İngilizce kaynak tarıyorum. Vargas Llosa'da Türkçe, İngilizce, İspanyolca kaynak tarıyorum. Yani bu kaynaklar kitaplar olabilir, makaleler olabilir veya yazarların doğrudan verdiği röportajlar. Mishima'da pek yok ama Vargas Llosa'da çok var. Özellikle de İspanyolcaya döndüğümüzde. Veya şeyler olabilir. Hani bu yazarlar üzerine verilmiş konferanslar, şeyler olabilir. Böyle kallavi bir çalışma içerisindeyim Temmuz-Ağustos ayı içerisinde. Mishima'da ilk kitabımız çok büyük ihtimalle Bir Maskenin İtirafları olacak. Bu kitaba çok heyecanlanıyorum o açıdan. Hani böyle benim için yeni diyeceğim bir yolculuğun başlangıcı olacak. Bunun ben ilk duyurusunu hani sadece bu hem Mishima hem Vargas Llosa için Instagram'da bir ön duyuru olarak yaptım. Daha kuralları ilan etmedim, ne olacağını ilan etmedim ama ilginizi çekerse yoruma bırakırsanız belli olduğunda size dönüş yaparım. Otobiyografik bir kitap bu Yukio Mishima'nın. Çok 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 merak ediyorum. Diğer kitapta Vargas Llosa'nın okumadığım az eseri arasında yer alan Katedralde Sohbet kitabı. Bunu da Vargas Llosa kulübümde okuyacağız. Bunu da bir sıraya sokmaya çalışıyorum Vargas Llosa'yı. Vargas Llosa çok fazla kitabı olan bir yazar olduğu için de ikili bir rota sunmayı düşünüyorum katılımcılara. Hani ona da şey diyorum böyle manzaralı dağ yolundan gitmek isteyenlerle Vargas Llosa'nın Türkçe'ye çevrilmiş şu an 21, iki tane de yolda 23 kitabını okuyabiliriz.
Ama otobandan gitmek isteyenlerle seçilmiş 10-12 kitabını okuyabiliriz. Çünkü çok farklı tarzlarda eser vermiş bir yazar Vargas Llosa. Ama köşe noktaları dediğimiz 4 kitabı var. İlki Kent ve Köpekler, ikincisi Katedralde Sohbet, üçüncüsü Dünya Sonu Savaşı ve dördüncüsü Teke Şenliği. Katedralde Sohbet benim bu 4 köşe taşından okumadığım tek Vargas Llosa kitabı. En hacimli kitaplarından biri Dünya Sonu Savaşı ile birlikte yazarın. Bunu bu yıl içerisinde okuyacağım. Sonra Devri Alem Kulübü'nün Ağustos ayında başlayacak Kitap Ağacı Devri Alem Kulübümün, bu ücretsiz bir kulüp. Kendi videosu da var kanalımda, Kitap Ağacı Devri Alem Kulübü olarak listesinde yer alan ve bu yıl okuyacağımız kitaplarından biri olan Varlam Şalamov'un, isimleri unutuyorum, Kolyma Öyküleri. Gamze Öksüz'ün, evet, Gamze Öksüz'ün çevirisiyle çıkmış bir kitap. Gamze hocamız, kendisi profesör doktor Rus dili ve edebiyatında. Bizim Devri Alem Kulübü'nde konuğumuz olacak. Bu kitabı bana Ayten Hanım önermişti Instagram'da ve sonrasında ben de araştırdığımda çok yükseldim kitaba. O yüzden de listeye de aldım. Çevirmeni de bana dönüş yaptı. Çok da güzel oldu. O açıdan böyle aşırı heyecanlıyım. Hatta çevirmenimizin Gamze Öksüz'ün Kamp Esaretinden Kolyma ve Şalamov diye bir kitabı var. Tam ismini söyleyemedim. Çevirmenimizin de bu kitap üzerine yazdığı bir kitap daha var. Onu da edinip okumak istiyorum mutlaka. Ve bu yıl gene okuyup beni heyecanlandıran kitaplardan bir başkası da, bunu da Zümra ile okuruz diye konuştuk. Sonra okumadık. Ebru'nun Mükü'nün çok övdüğü bir kitaptı bu. Ian McEwan'ın benim okumadığım kitaplarından olan Dersler kitabı. Ian McEwan külliyatını Mükü bitirdi. Ebru da bitirdi ya da bir iki kitabı kaldıysa kalmıştır. Bizim Zümra ile çok eksiğimiz vardı. Dilek'in durumu bilmiyorum ama biz bunu Zümra ile okuruz diye tahmin ediyorum. Bunlar da yıl bitmeden beni heyecanlandıran kitaplar. Yılın kalanında gözümüzü korkutan kitap. Yani hacminden ötürü bu biraz gözümü korkutuyor. Yani bir de hani kulüp kuracağım. O kulüpte de bu kitabı düzgünce, etraflıca, hak ettiği şekilde anlatabiliyor, aktarabiliyor olmam gerekecek. O açıdan birazcık gözümü korkutuyor ama hallederiz. Vargas Llosa sonuçta, çok seviyorum.
Yılın kalanı için okuma planların, hedefler. Aslında biraz bahsetmiş oldum. Yılın kalanında Eylül ayında başlatacağım iki tane kulübüm var. Mario Vargas Llosa ve Yukio Mishima için. Hani bunlar beni heyecanlandırıyor. Ücretli kulüpler olacak bunlar. Kitap Ağacı Devri Alem Kulübü Ağustos ayında yeni turuna başlıyor. Bu ücretsiz kulübe bu sene inanılmaz ilgi var. Yani 500 kişiye gidiyor şu an. Mevcut üyeler artı yeni dönemde katılmak isteyen üyeler. Umarım alnımın akıyla yönetebilirim bu büyüklüğü. Ama bu kadar kişinin ilgi göstermesi gerçekten beni aşırı mutlu ediyor, heyecanlandırıyor. O açıdan iyi. Yılın kalanında birazcık şeyi arttırmam lazım. Günlük okuma düzenimi oturtmam ve biraz daha o 100-110 sayfaya gelmem lazım. Ki daha çok vaktim varsa daha rahat yapabilmem lazım ama öyle olmuyor işte. Bir de 50'den önce 50 kitap listemde çıktıysa kitap okumam lazım. Yoksa o listenin ne anlamı kaldı? Bir de ben şey yaptım. O kitapların hepsini paketledim, ettim. Eşim her ay bir tane paket seçiyor. Instagram'da Kitapoli'ye başlarken o paketi açıyoruz falan da. Açtın açtın paketleri okumadın. Ne anladık o heyecandan yani. İşte şeyler var mesela, Sartre'ın Uyanışı var okumam gerekenler arasında. Ondan sonra Bizi Bağışla var. A.M. Homes'un kitabı. Onu da okumadım. Bu ay ne çıktı? Bak bu ay ne çıktığını <laughs> dahi hatırlayamadım şimdi. Ha, bu ay şey çıktı, tam hatırladım. Aşk ve Karanlık çıkmıştı Amos Oz'dan. Ben o kitabı çıkartmışım elden. Onun yerine de Montepi'nin şeyini seçtim. Ekmekçi Kadın'ını seçtim. Böyle yani bunları da daha ayında okumam lazım. Geçmiş aylardan getirdiklerimi de temizlemem lazım. Böyle yani 6 ayı nasıl kapattık? Önümüzdeki 6 ay nasıl olacak? Benim anlatacaklarım bu videoda bu kadar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.